Yeni bir videodan selamlar. Çok mutlu başlamadım videoya. Neden? Bu videoda İstanbul'a gidiyoruz. Tabii gidebilirsek, dışarı çıkmayayım ses olmasın. Neden? İstanbul'da Musthave'in etkinliği vardı. Ben de uçak biletimi aldım. Saat 9'da, sabah 9'da uçağa binecektim. Fakat uçuş iptal oldu. Daha sonra saat 1'de başlayacak etkinlik için, 13'te başlayacak etkinlik için saat 16'ya bilet aldım. Bu da bir saat rötar yedi. Etkinliğe geç kaldım ama ertesi gün yarın tekrardan bir etkinlik daha var. Ona katılacağım. İnşallah bir aksilik olmazsa birazdan uçağa doğru gideceğim. İnşallah bu sefer gidebiliriz. Size bir Mac Lounge göstereyim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Evet, Kadıköy'de hemen Koşuyolu'nda Anka Lounge'dayız. Burası daha önceki videolarımda İskoper Kafe'yi biliyorsunuz. Oranın nargile tezgahı da Aydın abideydi. Buranın nargile tezgahını da Aydın abi aldı. Burada nargile içen bir kim bu, Zeus mu? Ulan bir 500x atmadın mı? <laughs> Şu an gece saat 1. Mekan az müşteriye sahip. Ama bir saat önce buralar full doluydu. Boş hiçbir yer yoktu. Yine Aydın abiye yakışır bir nargile tezgahı. Darklar, klasikler, blondlar, ne ararsanız her şey premium şekilde burada sizlere servis ediliyor. Birçok okey masası var buralarda. Normal masalar. Biz de burada yine Aydın abi şovunu yapıyor.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bunu da çeksene. Şunu da çek. Neler yaptığını çek.
Yok, onu çekmem, onu çekmem.
Çek neler yaptığını.
Arif abiyle Resul Bey çatışıyor. Kim kazanıyor abi? <laughs> Orada da Berkcangil nargile içiyor. Burası da bu şekilde. Koşuyolu'na yolunuz düşerse mutlaka uğrayın. Bu kel adamı bulun, selamımı söyleyin.
Ertesi günden merhabalar. 2 gündür İstanbul'da çok garip şeyler oluyor. Neden? Tam 3 kere hızlıca taksi buldum. <laughs> Yani herhalde ben şanslıyım. Çünkü buradaki arkadaşlarım taksi sisteminin hala düzelmediğini söyledi. Çok rüzgar var. Döneceğim. Saça bir bak.
Şimdi bu mixi yapacağız diyor.
Aromania Yeni Bosna'dayız. Dün Göktürk'e de uğradım ama oradan video çekmeyi unutmuşum. İlk durağım Göktürk'tü. Şimdi Yeni Bosna'dayız. Dün Göktürk'teki etkinliğe uçak iptal olduğu için katılamamıştım. Şimdi Yeni Bosna'da küçük bir sınıf açıldı. Sağ olsunlar. Musthave'le güzel bir etkinlik yapıyoruz. Bir etrafa bakalım. Yeni Bosna buraya ta kaç sene önce açılışında gelmiştik herhalde bir de. O arada da tabii 4-5 kere daha gelmişliğim var da gerçekten Türkiye'de kalite olarak en üst segment ve ilk kafelerden bir tanesi. Birçok Rus grubunu burada bulabilirsiniz. Merhabalar Ali Can Bey, hoş geldiniz. Aklınıza ne gelirse burada da var. Aynı zamanda aynı bizim kafe gibi ön kısımda da shopları var. Buradan da takımlar, ekipmanlar satın alabilirsiniz. Aromania zaten distribütörlük olarak da yıllardır birçok Rus firmasını Türkiye'ye getiriyor. Biz de burada dersimizde çalışıyoruz. Yunus orada ne sallıyor?
Либо два в центр, один ребром.
Herkes biliyor değil mi? Şu, o eskiden diyor neden 4 tane demleniyor? Eskiden bu şeyde Rusya'da 22'lik gözde çalışıyorduk diyor. O zaman diyor derecesi sıcaklık az verdiği için 4 tane de demliyorduk diyor. Şu an
Burada orta deliğe birazcık açıklık bırakıyorlar. Biraz daha yumuşak bir içim sağlıyor. Farklı farklı dolum tekniklerini gösteriyor. Bu arkadaşımız Musthave'in baş ambasadoru.
yapılışı oluyor ya.
Yine burada.
3 tane közde demledik, tamam mı? 3 tane közde açtık.
Okay.
Ondan sonra mesela salona sipariş veriyorsun, 2 tane de içebilirsin diyor.
I'm recording.
O fark yapılış.
Ortayı kısmı boş bıraktı şu an. Herhalde elindeki endorfini
Şu an her şeyine bakabilirsin. Abi içip bakabilirsin.
blond kullanacak şu an. Endorfinin liçisini.
При этом чаша Такой забивке, при такой комфортной температуре будет куриться
Onu orta kısma koydum.
10%.
час 10, час 20.
Hı?
5-10%. Bu yapılışta 1 saat 10 dakika, 1 saat 20 dakika içebilirsiniz diyor.
Ha, %5-10 diyor. Çok fazla değil diyor.
Evet.
Соответственно, при замене, что мы делаем при такой же забивке, мы меняем последовательно уголь.
Yani farklı dolum tekniklerini, ısı yönetim tekniklerini
То есть мы убираем.
Поменьше убираем, ставим, а
ve miksoloji üzerine
Да, но
побольше сверху и обратно.
farklı mix yapma teknikleri üzerine anlatımlar yaptı.
все верно, да. Ну вот это можно.
O zaten biliyorsun.
Şu anda da en son gösteriyorlar.
Közü değişme usulünü söylüyor.
Bu arkadaşımız da miksoloji konusunda daha tecrübeli bir arkadaş.
Я объясню, что важно менять последовательно, не убирать весь уголь с калаута, либо же фольги.
Lüle dolumu bu şekilde. Yani serpişik bir dolum, HMD'ye değmeyecek şekilde bir dolum yaptı.
Потому что, ну, типа, это резкие перепады температуры и
Şimdi tezgahın başına beni geçirdiler. Professional Shisha Master. <laughs> Thank you. Nargile hazırlayacağız. Sevgili Musthave ekibinin böyle bir özel hediyesi oldu. Musthave'in sadece 100 adet üretilen bir maşası satışta yokmuş. Çok memnun oldum. Teşekkür ederim. Evet, etkinlik devam ediyor. Biraz ışığı kısayım patlamasın. Burada şimdi bir tadım standı yapıldı. Neden yapıldı? Dünkü etkinlikte bazı karışımlı yapılmış katılımcılar. Farklı isimler verilmiş. Kazananlara bunlar hediye edilecek. Bakalım kim kazanacak? Hepsi dört gözle demleniyor şu an.
Evet, Dünyalı Ömer.
Ben de bakıyorum Arbat daha şampiyon olacak.
Ben açık konuşmak istiyorum. 16 Ligarba ve Anatolia bir şey gayet iyi. Vanilla Sky'ın buzunun fazla olduğunu düşünüyorum. Buzu birazcık fazla geldi bana. Ağırlık olarak da Anatolia daha benim için tatmin edici oldu. Onun için oyumu Anatolia'ya vermek istiyorum. Teşekkür ederim.
Ama dedim sen yaptığın işi yapmaya devam et. Ben dedim elimden geleni yapacağım. Bir kardeş olarak. Bir tane adam vardı. O adam eğer deseydi ki ya ben işte şunu şey buna girmedi. Baktı gördü ki bu pozisyon bunu daha da götürüyor buraya. Bu dedi ki ulan zaten
Yeni bir günden selamlar. Dün ne yaptık? Resul'le dönecektik Ankara'ya, Sakarya'ya gidelim dedik. Bilmem ne derken Moda'ya nargile içmeye gittik. Ben yine İstanbul'da kaldım. Şimdi Ataköy'deyiz değil mi abi? Ataköy'de neredeyiz? Ataköy'de Aşkı Hayat'tayız. Burası Aydın abimizin yeni tezgahı. Tezgah da orada. Birazdan gösteririm size. Sobalarımızın yanında kahvaltımızı yapıyoruz. Burası da nargile tezgahı. Oldukça büyük, rahat, geniş bir nargile tezgahı var. Yine birçok marka burada mevcut. Tabii daha yeni yeni kuruluyor, hazırlanıyor buralar. Bizim nargileler de Hafiz Bey tarafından közlenecek birazdan. Burada yine birçok dark grubu. Daha bunlar başlangıç. Hayırlı olsun Aydın Bey. Döndük dolaştık. Yine Anka'ya geldik. Ne içeceğiz? Bir naklanosan hazırladım. Meşe kömürüyle içeceğiz. Onun için delikleri küçük ve bol yaptım. Şimdi közleyeceğiz. Ve yeni bir gün, yeni bir Bakırköy. Ataköy'deki mekana geldik. Kahvaltımızı yaptık. Çayımızı içiyoruz. Yanımızda da Nakla Cappuccino. Şimdi bu Ataköy'deki mekan nerede onu göreceğiz. Burası mekan. Burası Ataköy Marmaray İstasyonu. Burası Ataköy Metro İstasyonu. Yani direkt yakınında. Burada bir Türkmen restoranına geldik. Türkmen pilavı yiyoruz.
Konya'da şey mi?
Burada garip garip şeyler yiyorlar.
Garibanlar böyle yapıyor, yapacak bir şey yok.
Güzel manzaramızla Aromania Kadıköy. Burada da bir sürpriz yakında geliyor.
Geliyor. Az kaldı.
Sevgili Burç abinin yeni mekanı, yeni kafesi birkaç haftaya inşallah açılışı olacak. Aromania Kadıköy'ü daha önce sizlere göstermiştim zaten. Birçok nargile üzerine malzemeyi, ekipmanı burada bulabilirsiniz. Yusuf abi ilgilenir. Hoş buldum abi. Son durak Buta Lounge'daydık. Yolluk nargilemizi içtik. Şimdi gidiyoruz.
Ve yuvaya geldik. Seyahatimiz sona erdi. Burada bizimkiler yalandan gösteriş yapmak için bütün takımları yıkamışlar falan, indirmişler böyle. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah.